Çok eskiden, bilinmeyen bir zaman diliminde İskandinav diyarlarının başlangıcı büyük bir sessizlik ve sonsuz bir karanlıkla doluydu. Bu karanlığın ortasında Ginnungagap adı verilen devasa bir boşluk uzanıyordu. Bu boşluğun bir ucunda buzlarla kaplı Niflheim, diğer ucunda ise alevlerle yanan Muspelheim bulunuyordu. Ginnungagap'ın bu iki ucunda soğuk ve sıcak, karanlık ve ışık, hayat ve ölüm arasındaki sınırda buluşuyorlardı. Ve bu karşıtlıkların birleştiği noktada bir mucize meydana geldi. Soğuk Niflheim ve sıcak Muspelheim'in çarpışmasıyla dev damlacıklar oluştu. Bu damlacıklar, dünyanın şekillenmesine ve yaşamın başlamasına olanak sağlayan ilkel su ve çamuru temsil ediyordu. Bu ilkel karışımdan doğan ilk varlık, dev bir varlık olan Ymir'di. Ymir, kendi başına dev bir varlık olmasına rağmen yalnız değildi. Bedeninden ter ve terin getirdiği diğer devler oluştu. Ancak Ymir'in bedeninde gizlenmiş olan bir başka sır vardı. Bu sır, dünyanın ve tanrıların doğuşunu müjdeleyen güçlü tanrıların ta kendisiydi. Ymir'in terinden ve bedeninden Esir ve Vanir adı verilen tanrılar doğdu. İlk bakışta bu tanrılar insan veya devlere benzemiyorlardı. Onlar, gök gürültüsünü ve şimşekleri yöneten, savaşı ve barışı temsil eden, doğanın gücünü hissettiren varlıklardı. Bu tanrılar, Ymir'in dev bedeninde gizlenmiş olan güçlerle birlikte dünyayı yönetmeye başladılar. Onlar, evrenin düzenini kuracak ve koruyacak olan kişiler olarak ortaya çıktılar ve böylece İskandinav mitolojisinin yaratılış efsanesinde Ginnungagap'tan başlayan bir hikayeyle dünyanın ve tanrıların doğuşu anlatılır. Bu hikaye, evrenin sırlarını, doğanın mucizelerini ve yaşamın derin anlamlarını içerir. Yaratılış, sonsuz bir döngü içinde devam eder. Her döngüde evren yeniden doğar ve yaşam devam eder.